Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efekan ve bugün sizlerle birlikte e, Survival Games serisine başlıyoruz. En sevdiğim map'teyiz. E, birazdan koşmaya başlayacağım çünkü e, her seferinde öldüm. Hepsini anlatacağım teker teker, sabredin. E, en sevdiğim map çünkü. İnşallah kazanacağım çünkü en sevdiğim map. Evet, elmas kılıç. E, şimdi diyeceksiniz nasıl elmas kılıç? Burada alamadım mı? Aldım. Aldım, tamam, sakin. Sakin. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz sen neden böyle malsın? Neden gittin, gittin M C S G'de çekmek yerine, GoMatch'de çekmek yerine geliyorsun buradan mal gibi video çekiyorsun diyeceksiniz. Öncelikle arkadaşlar demeyin çünkü bu kadar güzel bir server ki, burada özür dilerim, rahatsız etmeyin, almayı unuttum. E, daha önce envanter düzenini de yapmadım zaten. E, bu serverda benim en az on tane bot killim. Ya şimdi abartmıyorum, şaka yapıyorum. on, on tane bok var da şey, bir iki tane bot kill, e, bir iki tane okla alma, bundan sonra clean up, bir sürü şey yani. Bu server benim için her şey gibi bir şey. Ve e, noob da fazla olmasın. Ben bunları niye alıyorum? Ben mal mıyım? Neyse, yedekte dursunlar şimdilik. Ben şunu şöyle koyayım. E, yani bir sürü kez burada el almışlığım var ki elmas kılıç çıktı. Şimdi gelelim diğer konulara. Oha ya. Allah'ım seni çok seviyorum ya. Yemin ediyorum var ya. Allah'ın sevgili kuluymuşuz beyler bu arada. Mal gibi hareket ediyorum şu an. Elim ayağım titriyor. Allah'ın sevgili kuluyum. Ya Allah'ım. Arkadaşlar öncelikle başımdan geleni anlatayım. Ee, ilk başta GoMatch'ye girdim. Gittim GoMatch'de çekeyim. Bu İsmet abinin falan bir bildiği vardır. Özür dilerim. Aa, midem bulandı. Şey, tamam, orası artık İsmet abinin bir bildiği vardır dedim. Hadi girdim. yüz pingim var. Yemin ediyorum ki yüz pingim var. Abi şey, o serverda lag'ın babası var. Bu arada adam ismini gördüm, direkt alayım. Yani bildiğin lag'ın babası var. Ee, ve de hani oynanacak gibi değil. Hareket bile edemiyorsun. Dedim yemişim videosu dedim. Sonra girdim. M C S G'ye girdim. Ama dedim hani İsmet falan bile çekmiyor burada. Ben mi çekeceğim mal gibi dedim. E zaten M C S G'nin bugünlerdeki durumu, durumunu hepimiz biliyoruz yani. Çok zor günler geçiriyor. Bayağı P V P'ci kaybetti. Ee, ne gördüğümü anladınız. İsim tabii ki. Setimiz birazcık kötü ama inşallah adam, adamın seti güzeldir. Ve yani alarak ki o da elmas kılıç. Evet.
Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. <laughs> Yeee, pezevenk oldum. Evet, deathmatch e, kısa sürüyor buradakiler. E, bir yerle oynayayım diyeceğim de. Şimdi taktik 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 taktik. Alevden çehresi var götür, alevden çehresi var, alevden çehresi var. Ee, arkadaşlar hepiniz için özür diliyorum. Gerçekten çok mal bir derecede öldüm. Ee, tamam birazcık deathmatch'te mallık yaptık. Ee, neden bu kadar kısa sürdü bilmiyorum. Ee, yani daha uzun sürsün isterdim ama Goldmatch'te gerçekten çok lag vardı. Emin olun orada oynayacaktım. Ee, bir dahaki bölümlere e, eğer severseniz burada çekeceğim. Goldmatch'de çek derseniz Goldmatch'de çekmeye çalışacağım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçi video bir dakika bile olmadı. Olmuş da olabilir. Ee, bilmiyorum artık o kadarını. Ee, artı yirmi like da şey gelecek bu arada. Tabii beğendiyseniz like tuşuna falan basın yani, like atın ama I P istiyorsanız da like atın yani. I P'yi artı yirmi like de vereceğim ve süresi yok yani. İstediğiniz, ama yine de siz erken atın. Çünkü üşeniyorum bu aralar. Bayağı değişik bir I P'si var. Ee, benimle birlikte burada video çekmek isteyenlere bir form oluşturacağım. Ee, on, oradan gelebilirler, işte birlikte Survival Games atabiliriz. Bu arada Texture Pack için Sweet Gamer T R'ye yani Hamza'ya çok teşekkür ediyorum. Hamza'yla birlikte bir medya kuracaktık ama sonradan vazgeçtik. Yani o medya işlerine falan ortak olacaktık. Her an tekrar olabiliriz. Yani biz de tam bilmiyoruz. Ee, Hamza'ya tekrar teşekkürler. Ee, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ol, abone olursanız sevinirim. Haydi sizi seviyorum. Öptüm mucuk. Bay bay.